Arkadaşlar merhaba. Yeni bir haftaya bakış videosuyla birlikteyiz. Top down analizimizle başlayacağız. Nasdaq'ten başlayarak devam edeceğiz arkadaşlar. Expected Move biliyorsunuz çok önem verdiğimiz SPX Expected Move bize önümüzdeki haftayla alakalı tüyolar veriyor. Her zaman yine verdi. Yine bunu paylaşacağız. 150 puan geçen hafta Expected Move'umuz varken neredeyse 2x, 2 standard deviation'a kadar yaklaşmıştık. Yani böyle bir haftadan tamam seçim sonrası seçimin bir volatility'si var. Trump kazandı. İşte FOMC meeting vardı, kararları vardı. Interest rate'leri düşürdü. Tamam, yani bunlar volatility için önemli şeyler. Yani böyle bir haftadan 150 puan expected move beklerken neredeyse 2x gelmiş bir haftadan 81'e düşmesi ve CPI PPI haftası arkadaşlar. Önümüzdeki haftada yine volatile geçecek yani. 81 çok mantıklı gelmiyor. Çok rahat bir şekilde bottom veya top'a ulaşacağımızı ben düşünüyorum. Bakalım bir volatile bir hafta daha olacaktır. Her ne kadar volatility düşmüş olsa bile, 110'ların altına inmiş olsa bile ben bir bu hareketliliğin devam edeceğini düşünüyorum ki hele ki bu hafta tamamen FOMO haftası arkadaşlar. Herkes kazandı. Bitcoin'ciler kazandı, işte Ethereum'cular kazandı, işte Nasdaq üzerinden oynayanlar kazandı. Yani kazandıkça kazandı. Bir de bunu paylaşıyor herkes. Ya ben bu kadar yaptım, işte şunu kazandım, bunu kazandım, binlerce dolar işte yani bunu şimdi halkı yani herkes görüyor. Bu arkadaşlar ne demek? FOMO demek. Yani FOMO'nun kralını göreceğiz bu hafta. Ben size söylüyorum. FOMO ne demek? Fear of missing out. Missing out kaçırmak demek. Yani fear of yani kaçırmanın korkusu. Şimdi herkes kazanıyor, ben nasıl kazanamam? Böyle bir düşünce var herkeste. Herkesin içi içini yiyor arkadaşlar. Yani öyle bir haftaya giriyoruz. En çok dikkat edilmesi gereken haftalardan bir tanesi. Uyarıyorum. Bakın arkadaşlar, FOMO yapmayın. Daha önümüzde neler var, nasıl fırsatlar var bilemezsiniz yani. Ya her hafta fırsat arkadaşlar ya. Ne gerek var yani? Bırakın kazanan kazandıklarını paylaşsın. Siz de kazanacaksınız ama bu hafta öyle bir hafta değil arkadaşlar. Lütfen FOMO yapmayalım. Bence bu haftanın ana başlığı FOMO yapmayalım olması <laughs> gerekiyor yani. O kadar tehlikeli bir haftaya giriyoruz. Boomerang'ımız var. CPI, PPI haftası çarşamba, perşembe. Arkadaşlar ne gerek var yani? Kazanacağız zaten biz boomerang'da. FOMO yapmanın hiçbir anlamı yok. Top veya bottom aramanın hiçbir anlamı yok. Biliyorsunuz böyle bir düşünce içerisine girmememiz gerekiyor arkadaşlar.
Trump rally demiştik. Trump kazandı. Yani hem Bitcoin'de görüyoruz bunun etkisini, hem onu destekleyen, açıkça destekleyen Elon Musk'ın Tesla'sında görüyoruz. Hem Nasdaq'te görüyoruz. Yani beklenilen oldu. Trump kazandı ve Trump sonrası beklenilen her şey oluyor arkadaşlar. Artık bakacağız nasıl gidecek, göreceğiz arkadaşlar. Earnings'e bakacağız. Yani earnings'te çok etkileyecek bir şey yok. Zaten bakın Nvidia Dow Jones'a dahil edildi arkadaşlar. Bakın yakından takip etmek lazım. Nvidia'nın marketlere, özellikle Nasdaq'e nasıl etki ettiğini biliyoruz. Gözümüz Nvidia'nın üzerinde, gözümüz Bonds'ın üzerinde. Bakın ben geçen hafta haftaya bakış yapamadım. Fırsat bulamadım ama fırsat bulsaydım bu Bonds'taki sell-off'a, satışa dikkatlerinizi çekmek isterdim arkadaşlar. Gerçekten yani az sonra grafik üzerinde de görürsünüz zaten. Bu hafta Trump seçildikten sonra biraz cool off oldu. Yani biraz böyle hafiften kendine geldi ama Bonds her zaman bizlere tüyo veren bir şeydir. Yani Bonds böyle sell off, yani satılıyorsa veya çok hızlı yükseliyorsa veya çok hızlı düşüyorsa bunlar birer işarettir. Bunlar dikkat edilmesi gereken şeylerdir. Bundan dediğim gibi bahsedeceğiz biraz daha ama haftaya bakışımız bu. Haftaya bakışımızın ana başlığı bence FOMO arkadaşlar. FOMO yapmayalım lütfen, uyarıyorum. Çok öyle bir haftaya giriyoruz. İsterseniz bir top-down analizimizle devam edelim. Daha sonra da en son olarak Thinkorswim üzerinden birkaç şeye bakıp daha sonra haftaya bakışı kapatırız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani Nasdaq'e bakıyoruz şu anda. Top-down analizimizi Nasdaq'le başlatıyoruz. Yani söyleyecek çok fazla bir şey yok. All time high'dayız. All time high'da bizim için önemli olan en yakındaki FVG'miz daily, yani günlük FVG'miz bu. Yani burada artık bakın çektiğimiz bir breaker var. Bakın burada low, high, lower low, higher high. Buradaki daily'deki breaker'a bir Fibonacci çektiğimizde bize lazım olan, çünkü biz artık yani bias çok açık ve net bir şekilde bullish. Yani bakın bir önceki günün high alınmış, low alınmamış. Aynı şekilde 4 gün üst üste. Yani bir bullish bias'imizin bullish olduğunu ben bu hafta zaten bütün trade'lerimde göstermiştim. Net bir şekilde bu devam ediyor ki bu ne zaman aksi ispatlanana kadar bias'imiz bullish. Şimdi böyle bir durumda neye bakarız? Böyle bir durumda en yakındaki, hele ki all time high'daysak FVG'mizi çizeriz. Daha sonra Fibonacci'mizi çizeriz. Bakın 1.25, 1.50, 1.75, 2. Bakın çizdiğim arkadaşlar Fibonacci seviyelerine dikkat edin. Artık bizim için önemli seviyeler bunlar. Yani bu seviyeler bizim Nasdaq trade ederken elimizin altında olması gereken level'lar. Bunun haricinde size önerebileceğim level'lar bu şu an şu gördüğünüz July, yani Temmuz'daki high burası. Temmuz'daki high'larımızı çizelim. Ben bu hafta aldığım trade'in birisinde çok net bir şekilde bu trade, bunu kullandığımı söylemiştim. Çünkü yani biz ne kullanıyoruz genelde?
New Week Gap, Opening Gap kullanıyoruz. Pazartesi günü yarın yine bizim pazartesi günleri neydi? Aradığımız trade'ler New Week Opening Gap çevresindeki trade'lerdi. Ama şimdi bakın, pazartesi günü açıldı. Büyük bir gap up'la açıldı pazar gecesi. Ve yükselmeye devam ediyoruz. Uzaklaştıkça uzaklaştık New Week Opening Gap'ten. Böyle durumlarda arkadaşlar, çok gereksiz risklere girmeye gerek yok. Ha, bakıyoruz New Week Opening Gap çevresinde mıknatıs gibi bir aşağı bir yukarı gidiyor. Bu sefer fırsatları bütün gün boyunca değerlendireceğiz. Bundan bahsetmek isterim. Onun haricinde bakın, New Week Opening Gap'i çizeceğiz pazar günü. Bunun haricinde bize lazım olacak Fibonacci değerlerinin haricinde buradaki high'ları çizin arkadaşlar, bakın. 11 Temmuz'daki high'ı çizin, bir önceki günkü high'ı çizin. Şu anki en yakın seviyeler bunlar. Hele ki biraz buradaki FVG'ye doğru bir geri çekilme olursa buradaki high'ları da kullanabilirsiniz. Bu FVG'yi kullanabilirsiniz. Yani çok ben işte 4 saatliğe bakayım, işte ne durumdayız, 1 saatlik lower time frame'lere ineyim, ne durumdayız bakmaya çok fazla gerek yok şu anda. Zaten yani gördüğünüz gibi Fibonacci seviyeleri ve bu FVG'nin bize yeteceğini düşünüyorum. Çok fazla aşırı derecede lower time frame'lere inip çok fazla vakit kaybetmeye gerek yok. Dediğim gibi bias'imiz bullish ve bu bias'i biz kovalayacağız. Yani dediğim gibi yarınki açılış durumuna göre önce Monday Magnet'ı kovalayacağız. Onun haricinde arkadaşlar, trade'ler eğer modeller oluşursa bakacağız. Kesinlikle FOMO yapmıyoruz arkadaşlar. Bakın, tekrar tekrar söylüyorum, FOMO yapmıyoruz. Çok yükseldi top aramıyoruz. Aramıyoruz, gerek yok yani. Eğer bize trade fırsatı verilmezse trade almıyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi altına falan bakacağız. Bakın neredeyiz altında. İsterseniz bunu ben günlüğe çevireyim. Altında neredeyiz? Altında bir geri çekilme oldu. Yani altının beklenen oldu. Yani altının işte doların çünkü kuvvetli, yani dolar kuvvetli. Bakın hem marketler kuvvetli hem dolar kuvvetli. Dolar niye kuvvetli? Çünkü Trump'ın gelişi, ben 2-3 hafta önceki marketler bize Trump'ın geleceğini net bir şekilde gösteriyor. Yani seçimlerden 2-3 hafta önceki haftaya bakışta söylemiştim arkadaşlar. Yani hem doların hareketi hem işte Trump medya stoğunun hareketi bize az çok gösteriyordu. Neden? Çünkü Trump arkadaşlar tariff, yani tariff dediğimiz ambargo. Bu Çin'e ambargo, yani Republicans geldiği zaman ekonomi genelde güçlü olur. Hele bir de Trump geldiği için Trump'ın çok böyle işte ambargolara özen gösterdiğini, Çin'e ambargo koyduğunu, yani doları kuvvetlendirecek hareketlerdir bunlar ki bunu bilen dolar zaten bize demişti ki Trump başkan olacak demişti 2-3 hafta önce ve ben bunu net bir şekilde dile getirmiştim. Doların yükselmeye devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Yani bakın, yani marketler çılgınca yukarı all time high yaparken biz doların düşmesini bekleriz. Bakın, haftalığa baktığınız zaman doların da kuvvetli olduğunu görüyoruz. Yani bunu bir günlüğe çevireyim. Bakın, yani normal şartlarda her ne kadar yani FVG içerisinde böyle yani kalmış olsak bile, dediğim gibi Perşembe günü hafiften bir geri çekilme olmuş olsa bile hala güçlü olduğunu görüyoruz. Tabii böyle güçlüyken Euro doların ve GBP USD'nin de güçsüz olmasını bekleriz ki öyle bir durum var arkadaşlar. Bakın, görüyorsunuz yani ne kadar güçsüz bir hafta Euro dolar için buradaki low'ları alacağını düşünüyorum. Ben doların yükselmeye devam edeceğini, Euro doların düşmeye devam edeceğini, GBP USD'nin düşmeye devam edeceğini düşünüyorum. Bakın, yani gördüğünüz gibi şu low'ların alınacağını düşünüyorum ben. Hafiften bir yukarı doğru pop olsa bile aşağı doğru gidecektir. Bakın, güçlü dolar, güçsüz euro dolar, güçsüz British pound demektir. Güçlü dolar, güçsüz altın demektir. Altının zaten Trump'ın gelişiyle bayağı bir geri çekildiğini görüyoruz. Her ne kadar bir bounce back olsa da eğer ki dolar yükselmeye devam ederse altında da geri çekilme olacaktır diye düşünüyorum. Herhangi bir bounce'a, şuradaki bounce'a rağmen bakalım, göreceğiz arkadaşlar. Benim altından daha çok benim gözüm dolarda olacak. Dolar nasıl bakıyor? Yani dolarla piyasaları çok fazla şu an ilişkilendiremiyorum. Çünkü yani büyük bir kopukluk var arkadaşlar. Normal şartlarda bir korelasyon, ters bir korelasyon olduğunu biliyoruz. Marketlerle dolar arasında bunun bir kopukluk olduğunu ve bunun tamamen Trump'la alakalı olduğunu zaten söylemiştim. O devam ediyor. Şu anda bu kopukluk üzerinden ben ilişkilendirmek istemiyorum. İlişkiyi şöyle yapacağım. Dolar böyle yükselmeye devam ederse Euro dolar ve GBP USD düşecektir. Altında aynı şekilde güçsüz olacaktır demek istiyorum arkadaşlar. Ki Bonds'ı da bakın göstermek isterim size. Bonds'ın görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bu şu cool off, yani burada Trump'ın geldiği haftada bir hafiften bir toparlanma oldu ama bu her zaman şu gördüğünüz sert, sert düşüş her zaman soru işaretidir. Bu soru işaretini mutlaka mutlaka kafamızda bulundurmamız lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne diyoruz? FOMO yapmıyoruz ama Nasdaq'teki yükselişin, bias, bullish bias'in devam edeceğini düşünüyoruz. Doların Devam edeceğini düşünüyoruz yükselmesinin. Dolar böyle yükselirse altının düşeceğini, Euro dolar ve GBP USD'nin de düşmeye devam edeceğini düşünüyoruz. Planımız bu. Yani if else, hani böyle olursa böyle olur demiştik ya. Bizim için plan bu arkadaşlar. Ha ne olur? Dolar bir geri çekilme. Dolarda bir geri çekilme olursa bu altına pozitif yansıyacaktır. GBP USD ve Euro USD'ye de pozitif yansıyacaktır. Ters orantılı olduğu için, ama şu an öyle bir düşünce içerisinde değiliz. Güçlü dolar, güçsüz ve güçsüz altın ve güçsüz Euro USD ve GBP USD olarak düşünüyoruz. Ne demiştik? Şeyde de Bonds'ta da bir cool off var. Bu güzel bir şey aslında çünkü onun böyle sell off yapmasını istemeyiz arkadaşlar. Bu da aklımızda olsun. Bitcoin arkadaşlar. Bitcoin çılgınlığı var. Ya ben Bitcoin'i haftalar önce, ya ben haftalardır diyorum, ben Bitcoin'de all time high'ları göreceğiz diyorum. Göreceğiz diyorum haftalardır. Yani ben bu düşüncedeyim. Uzun zamandır ta bak buralarda şurada orta parmak yapmıştı. Buralardan beri söylüyorum arkadaşlar Bitcoin'in all time high yapacağını ki Trump'ın zaten başkan olacağını uzun zamandır düşündüğüm için ve Trump özellikle yani Bitcoin'e açıktan destek verdiği için böyle bir düşünce içerisine girmiştim zaten. Ki grafiklerde zaten hem orta parmaktan hem de hareketinden dolayı bize Bitcoin'in all time high'ı göstereceğini söylemiştik. Peki neredeyiz? Şu an 80 binlere dayandık. Ben bu yükselişin devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani 100 binleri yakında görürüz diye düşünüyorum. Tabii pullback'ler olabilir ama bu önemli değil. Biz uzun vadede söylüyorum ben. Bitcoin yükselişine devam edecektir. German 40 arkadaşlar böyle değişik bir, yani başkanlık seçimi çok fazla etkilememiş. Yani gördüğünüz gibi all time high'lardayız. Ben German 40'de de yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Çok fazla gösterecek yani haftalıkta bir şey yok. Günlükte baktığımız zaman belki şuradaki FVG, bakın buradaki FVG'nin içerisindeyiz. Body'lerde dikkat ettiğiniz zaman, hele bir de şunu orta noktasını çizersek, bakın body'lerin nasıl respect ettiğini orta noktasına görüyorsunuz. Her ne kadar bir pullback olsa da buradan bounce yaparak all time high'ları German 40'de görecektir. Arkadaşlar top down analizimiz böyle. Yani burada çok aşırı komplike bir durum yok. Çok net bazı şeyler görülüyor. Düşüncemiz bu. Yani yaptığımız analiz böyle. Yanılabiliriz, olabilir ama görüntü itibariyle bize bu şekilde gösteriyor. İsterseniz birkaç şeye daha bakıp haftalık yani bakışımızı kapatacağız. Arkadaşlar az önce bahsetmiştik. Bu hafta CPI, PPI haftası. Yani CPI bakın son 2 haftadır bakın en büyük bu boomerangların babası dediğimiz non-farm payroll. Daha sonra FOMC, daha sonra CPI. Bunlar büyük haberler, büyük hareketlerin olduğu haberler. Bakın son iki tanesine baktığınız zaman Hem non-farm payroll hem FOMC büyük candle'ların gelmediğini görüyoruz. Bakın, buna dikkat edin arkadaşlar. Yani her ne kadar istediğimiz büyüklükte o 150-200 seviyelerindeki gelmese bile ki bunun en büyük nedenlerinden birisi zaten o yükseliş. Yani öyle bir yükseliş oldu ki artık daha ne kadar büyük bir hareket olabilir. Hani baked in denir Amerikan piyasasında. Yani baked in. Bu zaten yansımış demek. Yani yansıtılmış bir hareket var zaten. Hani bu CPI ve PPI nasıl olur? Özellikle CPI yani bilemiyorum. Dediğim gibi bu çok büyük hareketlerin son iki tane önemli haberde büyük hareketlerin olmadığını gördük. CPI'de bir bakacağız ama dediğim gibi bunlar bizim boomerang trade'i almayacağımız anlamına gelmez. CPI'da, PPI'da mutlaka boomerang trade'leri alıyoruz ki ben çok yani 40-45 büyüklüğünde bir trade, yani bir candle zaten beklemiyorum arkadaşlar. Bizim için hani candle'ın büyüklüğü 40 civarı diyoruz ya, hani o kadar büyüklükteyse işte bakın ona göre çok büyük değilse almayın diyoruz ama bunun için CPI, PPI, FOMC, Non-Farm Payroll için geçerli değil arkadaşlar. O kadar küçük bir candle geleceğini zannetmiyorum ki gelse bile CPI için mutlaka trade almakta fayda var. Boomerang için yani sadece çarşamba, perşembe CPI, PPI değil, cuma günkü retail sales'de bile boomerang düşünebiliriz. Aklımızda olsun. Geçen haftaya baktığımız zaman filmimizde arkadaşlar, filmimizde bizim için haftalık performansı göstermek istiyorum. Yemyeşil yani bakın öyle bir hafta, yani korelasyonun olduğu, bütün her şeyin beraber hareket ettiği bir hafta ki genelde defensive, yani bu defans yani böyle defensive sektörlerin genelde işte bu tür günlerde biraz kırmızıda olmasını bekleriz ki öyle bir şey de var zaten gördüğünüz gibi. İşte tobacco dediğimiz ürünler, yani sigara falan, işte Pepsi, bu tür Coca-Cola, bunlar yani bunun gibi şeylerin defensive sektörlerin hani yeşil olmaması çok sürpriz değil. Hani korelasyon dediğimiz durumlarda yani hepsi hep beraber hareket etmede bile bazı bunun gibi defensif sektörlerin kırmızı olması normaldir zaten arkadaşlar. Nvidia %9 yani ki Nvidia'nın etkisi Apple ve Microsoft'un iki katı demiştik her zaman. Çünkü volatility'si bunların iki katı. Nvidia'yı o yüzden takip ediyoruz arkadaşlar. Biraz da bu Nvidia'daki işte Dow Jones'a dahil edilmesi, işte zaten bir bullish Trump rally içerisindeyiz. Onunla beraber bunun devam ettiğini görüyoruz. Tesla'ya bakın arkadaşlar, %29 yani. Hani Elon Musk'ın açık ve net bir şekilde Trump'ı desteklediğini biliyoruz. Bunun etkisini de Tesla üzerinden görebiliriz. Yani böyle bir hafta arkadaşlar, bakın yani böyle bir hafta. Zaten bu Magnificent Seven dediğimiz çok büyük firmaların net bir şekilde Yükselmesinin zaten etkisini Nasdaq üzerinde veya S&P 500 üzerinde çok net bir şekilde gördük. Bunları takip edeceğiz. Çok net bir haftaydı arkadaşlar. Hiç tartışmaya gerek olmadan nasıl yükseldiğimizi gördük zaten. Önümüzdeki hafta nasıl olur bakacağız. Yani önümüzdeki hafta için en önemli durum FOMO arkadaşlar. FOMO. Ben size bu hafta ne gösterirsem göstereyim, sizin için ilk aklınıza gelecek şeyin FOMO olması lazım. Lütfen ve lütfen FOMO yapmayın. Herkes kazanıyor, ben de kazanmalıyım düşüncesi içerisine girmeyin. Yani size bu haftaya bakışta verebileceğim en önemli şey, en önemli öğüt bu olacaktır. Gaza gelmeyin yani. Gaza gelmeyin arkadaşlar. Bu böyleydi. Bakacağız bu devam edecek mi? Önümüzdeki hafta çok önemli bir earnings haftası değil. Zaten FOMC'de 25 basis points interest rate'ler düşürüldü ki zaten başkanlık seçiminin gölgesinde kaldı yani. Çok hareketli bir perşembe değildi. Beklenen bir hareketti zaten. Dediğim gibi bunlar önemli şeyler. İşte Bonds'a dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bonds'ın hareketi de çok önemli olacaktır. İsterseniz kapatmadan şu Thinkorswim'de bakın, expected move'umu ben verdim arkadaşlar Twitter ve Instagram üzerinden. 150'lerden 80'lere düştüğünü görüyoruz ki çok mantıklı gelmiyor. Yani 150 iken neredeyse 2x hareket etmiş bir haftadan neredeyse yarı yarıya expected move düşüyor ki CPI PPI haftasında yani expected top veya bottom arkadaşlar, bakın top veya bottom diyorum, top demiyorum, bilemezsiniz çünkü top veya bottom'a çok net bir şekilde dokunacağımızı, hele ki hafta sonuna kalmadan haftanın başlarında böyle bir hareket olacağını sizlerle net bir şekilde paylaşabilirim. Yani pazartesi açıldığımızda top'ı veya bottom'ı görebiliriz yani o kadar bir haftaya girebiliriz bu şekilde net bir şekilde ama girmesek bile bu kadar hızlı bir şekilde bu hafta içinde ikisinden birine dokunacağımızı net bir şekilde söyleyebilirim. Arkadaşlar, VVIX bizim için volatility'nin düştüğünü gördük yani bu kadar yükselmede zaten 110'ların altına son 3 günde indiğini görüyoruz ki yükselmişti biliyorsunuz başkanlık seçiminden önce, normaldir. Bunun başkanlık seçildikte, başkanımızı seçtikten sonra düştüğünü görüyoruz. Volatility baya baya bir düştü arkadaşlar. Zaten 150'lerden expected move'un 80'lere düşmesinin en büyük nedenlerinden bir tanesidir bu diye söyleyebilirim. Dediğim gibi arkadaşlar, Bonds arkadaşlar, bakın Bonds'ın şu an 15 dakikalık, bunu bir yıllığa geldiğimde bakın şunu görüyorsunuz. Yani bu normal sağlıklı bir düşüş değil arkadaşlar. Yani her ne kadar Trump'tan sonra biraz toparlasa da takip etmekte Bonds'ı fayda var. Bu 30 yıllıkta arkadaşlar. Bir de Notes'a bakalım. 10 yıllık Bonds aynı şekilde olduğunu görüyoruz. Bunlar çok dikkat edilmesi gereken şeyler.
SPX'imize baktık, VIX'imize baktık arkadaşlar. SQ'a bakalım isterseniz. Skew yani çok böyle 1 3 yılla aldığımızda bayağı bir gerilediğini görüyoruz. Yani bir hedging activity, yani böyle bir artık başkan da seçildikten sonra böyle bir sıkıntı yok, bir beklenti yok. Dediğim gibi şu an cool off bu hafta, dediğim gibi böyle bir volatility'nin de düşmesiyle birlikte artık önümüze bakacağımız bir hafta biraz sanki ne olacak, ne olacak, ne bitecek, herkes bir şey içerisinde böyle bir mutlu, para kazananlar, bunu paylaşanlar, bitcoinciler, bunlar herkes mutlu şu anda. Aslında böyle haftalara dikkat etmek lazım. Çünkü gerçekten duygularınızla oynar. Size FOMO yaptırır. Siz de para kazanmak istersiniz. Her zamanki disiplinden uzaklaşabilirsiniz. O yüzden çok önemli bir haftaya giriyoruz aslında. Burada size aslında ben bir de FANG, yani bu şeyleri göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, yani hepsi all time high. Amazon all time high. Apple neredeyse all time high. Yani Microsoft biraz geriden geliyor olabilir ama onların da yakalayacağını düşünüyorum. Nvidia arkadaşlar. Nvidia yani 3 trilyon doları geçen market capitalization olarak hem öyle hem de Apple ve Microsoft'tan bakın burada tekrar göstermek istiyorum size arkadaşlar. Bakın Nvidia'nın volatility'sine bir bakın. 67, 60, yani 60'larda olduğunu görüyorsunuz. Bakın bu volatility'dir. Yani bu bizim için ne kadar büyüklükte oynayacağını gösteren şeydir. Apple'a baktığımız zaman bakın bunların ikisi de 3 trilyon dolar olan, bakın yarı neredeyse üçte bir arkadaşlar. %60 neresi, %20 neresi? Yani bunlar size demek istediğim, yani bizi Nvidia'nın çok ilgilendiriyor. Bakın 20'lerde yani Nvidia, Apple, Microsoft bunların üçü 3 trilyon doların üzerinde market capitalization'ı olan firmalar. Ama baktığınız zaman etki olarak Nvidia'nın hem Apple hem Microsoft'un neredeyse 3 katı etkisi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani buna lütfen dikkat edelim. Şimdi yarın bir gün hani derler ya buy the rumor sell the news diye. İşte Dow Jones'a katılacak, Dow Nvidia şöyle, Nvidia böyle haberleri vardı. Bu haberlerle beraber yükselme, bu rumor'dır yani. Dow Jones'a katıldıktan sonra sell off olabilir. Hani Nvidia'da da böyle bir hafiften bir sell off olsa marketleri de geri çekecektir. O yüzden diyorum ki Nvidia mutlaka ve mutlaka gözünüzün üzerinde olması gereken en önemli stocklardan bir tanesi. Bunu tekrar tekrar söylemek istiyorum sizlere arkadaşlar. Yani bu haftaya dikkat edelim.
Bunu da söyledikten sonra haftaya bakışı kapatacağız. Bakın arkadaşlar, yani çok fazla video son zamanlarda yayınlayamıyorum. Eski güne bakışlar yok. Trade'leri yayınlayamıyorum, yayınlamıyorum. Biraz da yayınlamak da istemiyorum. Yani trade'leri zaten biliyorsunuz. Güne bakışlara çok fazla fırsat bulamıyorum. Bir de hevesim kaçmıştı. Daha önceden söylemiştim. Yani hem İtalya gezisi ve Türkiye gezisinden sonra o 3 haftalık bir ara, hem ondan sonra daha önce de bahsettiğim sizlere arkadaşlar, bakın insanlar son zamanlarda, özellikle son zamanlarda YouTube kanalları, insanlar bakıyorlar, ha ne kadar takipçisi var, şu kadar takipçisi var, ha bu işe yaramaz bir site. Yani bazıları böyle bakıyor. Yani bazıları, çoğunluk böyle bakıyor. Yani şimdi böyle durumlarda kendimi bakın tekrar tekrar söyleyeceğim. Bakın fazla tevazu sıradan insandan nasihat dinlemektir. Şimdi çok fazla tevazu göstermeyeceğim arkadaşlar. Yani bu kanalda öğretilen şeylerin kalitesiyle, yani öyle kanallar var ki yani yüz binlerde takipçi, yani yüz binlerde diyorum bak, on binlerde demiyorum, yüz binlerde olan takipçisi olan kanalların kalite olarak eksisi yok, fazlası var bu kanalın. Ama neredeyse biz 2500'lerdeyiz arkadaşlar. Yani bu insanların bu takipçi sayıları, işte gelen yorumlar, gelen like'lar insanlara fuel'dur bunlar. Nedir? Bunlar benzinimizdir bizim. Biz YouTube kanalı çeken insanlara o tamam ya insanların ilgisi var demek ki doğru şeyler öğretiyoruz. Doğru yoldayız deyip daha da böyle insan yani gaza gelip böyle söyleyeyim, yani daha çok böyle hani daha çok bilgi verelim, daha çok istekle bilgi verelim düşüncesi olur insanlarda. Şimdi sen tutup bakıyorsun işte 100 binlerde olan takipçisi olan kalite olarak neredeyse bizim kalitemiz çok daha fazla olmasına rağmen 2500 takipçimiz varken izlenme sayılarına bakıyorsun, insanın şevkini kaçırıyor böyle şeyler. O yüzden beni takip eden, kanalımı gerçekten takip eden, seven arkadaşlardan rica ediyorum arkadaşlar. Bu seviyeleri yükseltmemiz lazım. Bu sayıları yükseltmemiz lazım. Artık like'larımı yükseltiriz, paylaşımlar, yani kanalımızı mı paylaşırız, bir şekilde bunların yükselmesi lazım. O yüzden sizden rica ediyorum. Arkadaşlar bu yönden bana yardımcı olmanızı istiyorum. Lütfen gerekiyorsa paylaşımları arttıralım, like'larımızı arttıralım, kanalımızdan bahsedelim diğer insanlara. Bu sayıları yükseltelim ki inşallah videolarımızın da devamı fazlasıyla gelir. Tekrardan umarım güne bakışlara döneriz. Çok fırsat da bulamıyorum arkadaşlar gerçekten. Son zamanlar Türkiye dönüşü gerçekten çocuklara ve işte hanıma, aileye çok daha fazla 3 hafta ayrı kaldığımız için onlarla biraz fazla vakit geçirdim. İşte Türkiye dönüşü bir jet lag, yani böyle bir işte oranın havasına alışma mı diyeyim, biraz bizi hafiften tembelliğe mi itti diyeyim. Böyle bundan dolayı belki güne bakışlar gelmedi. Kusura bakmayın, gelecektir. Güne bakışlarımız olacak. Değişik konseptler düşünüyorum. Umarım bol bol videolarla devam ederiz. İnşallah faydasını görmüşsünüzdür, görüyorsunuzdur bu videoların arkadaşlar. Devam edeceğiz. Kazanacağız beraber. Merak etmeyin, hep beraber kazanacağız. Amacımız sadece sizlere yardımcı olmak. Bunu da biliyorsunuz. Başka bir düşüncemiz, isteğimiz yok zaten. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Eyvallah.